Bizi bekliyor Ergül, söz sende.
Ahmet Görmez, koronavirüsle etkin mücadele tüm hızıyla devam ederken gündemin en sıcak başlıklarından biri kuşku yok ki aşı çalışmaları. İşte açılışta siz de söylediğiniz saatler on yediyi gösterdiğinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında Bilim Kurulu tam da bu gündemle toplanacak. E, gündemin e, elbette ki toplantının öncelikli maddesi e, aşı dedik. Aşıda gelinen çalışmalar hangi durumda neler yapılacak bunlar konuşulacak, kuşku yok ki. Hatırlayacaksınız dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da konuya ilişkin bazı değerlendirmelerde bulunmuştu. on bir Aralık tarihini işaret ederek e, aşılamanın ilk olarak sağlıkçılara yapılacağını söylemişti. on ila yirmi milyon aşı uygulamasının yapılacağını da yine eklemişti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. İşte aşı çalışmaları noktasında riskli grupların belirlenip belirlenmeyeceği, belirlenen gruplara aşılamanın nasıl uygulanacağı da yine bugün Bilim Kurulu'nun masasında olmasını beklediğimiz başlıklardan biri. Diğer yandan malumunuz e, uygulanan pazartesi gününden itibaren uygulanan bazı yeni kısıtlamalar söz konusu. İşte o kısıtlamaların tabloya nasıl yansıdığı, vaka sayılarında herhangi bir değişiklik olup olmadığı da konuşulacak ve bunun yanı sıra yeni kısıtlamalara ihtiyaç var mı yok mu? Bilim Kurulu'nun bu noktadaki tavsiye kararı da merak edilen başlıklar arasında diyebiliriz. E, saatler on yediyi gösterdiğinde Bilim Kurulu toplanacak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında. Daha sonrasında bizzat Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir açıklama yapacak mı yoksa yazılı olarak mı bir açıklama yapılacak? Bizler de takip ediyor ve gelişmeleri aktarmaya devam ediyor olacağız gün içerisinde.